Kirli işleri, şaşayı, gücü. Hepsini geride bırakıyorum. Yeni, temiz bir hayat seçiyorum.
Keşke şu an burada olsaydın baba. Bana yardım etseydin. Ne yapacağımı söyleseydin. Kayboldum be baba. Sana o kadar ihtiyacım var ki. Ben sizin artık o gurur duyduğunuz çocuk değilim. İstediğim hayat da bu değildi. Çok uğraştım oldurmak için. Allah biliyor çok uğraştım. Ama gücüm yetmedi be baba. Sevdiklerimi koruyamadım. Hiçbir şey bilmiyorum.
Bunu diyeceğimi hiç tahmin etmezdim. Ama bırakıyorum. Artık bırakma zamanı geldi.
Nereden çıktı bu?
Sevineceğini düşünmüştüm.
Ha sen ciddisin.
Bittim artık.
Vay be.
Hayat çok garip lan.
Garip olan ne?
Sen bu işlere girdiğin günden beridir sana bırak diyorum. Temiz bir sayfa açalım, yeniden başlayalım. Sen hiç beni dinlemedin. Ne söylediysem kabul etmedin. Şimdi ben katil oldum. Sen bırakıyorsun.
Birader sen katil değilsin, tamam mı? Sen sadece gerekeni yaptın.
Yiğit gerçekten ben artık nasıl devam edebileceğimi bilmiyorum.
Bak Emir, olan oldu tamam mı? Artık geçmişi unut. Bak, benim bu işleri bırakmam lazım. Ama sen işine devam edeceksin. Etmelisin. Tamam mı? Bu senin işin. Anladın mı?
Ha, tek mevzu bu da değil tabii. Kübra evi terk etti.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.